Ne soracağım bakalım.
Ne sorayım?
He.
Oktay abi merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Sağ olayım canım. Sizler de iyisiniz.
2014 yılında bu binaları yıktılar. Buradaki eski devlet hastanesi binalarını. Aradan 9 sene geçti.
Yenisini yapıyoruz işte.
15 Mart 2023'te temel atıldı.
Evet.
Erdemir'in sayesinde.
Evet.
Ve
Yine Erdemir'in sayesinde, Tatmetal'in sayesinde buraya kadar geldik.
Tatmetal'in sayesinde 14 ay geçti. 14 ay içerisinde iki tane kampüs binası değil mi?
Yapıldı.
Bir de yemekhane mi?
Kütüphane, yemekhane ve kütüphane.
Şu kütüphane, burası yemekhane, arkadaki kampüs şeyler.
Yemekhane, kampüs, iki fakültelik.
İki fakültelik. İnşallah yeni fakülte.
Ama yani şimdi onlar da yeni eğitim sistemine göre 3 fakültede olabilir, 4 fakültede olabilir.
Evet. Ama yeni fakülte istiyoruz.
Çünkü derslikler aynı yerlerde olacak.
Ama yeni fakülte istiyoruz değil mi?
İnşallah, inşallah.
Yani gidip orada taşıyıp da inşallah yabancı dilde eğitim veren,
Öyle istiyoruz, öyle istiyoruz inşallah. Daha güzel fakülteler olur.
karşılığı olan.
O mevcut fakültelerimiz de işlevlerini yürütüyor şimdiye kadar yani.
Evet.
O binalarımız da biliyorsunuz Eğitim Vakfı'nın girişimleriyle yapıldı. Orada da hayırseverler Erdemir ve Kadri Yılmaz abimizin katkılarıyla yapıldı.
Evet.
Burası da o şekilde yapılıyor. Ereğli her halükarda kendisine eğitime büyük önem verdiğini her zaman biliyorsunuz yani.
Evet.
Ereğli'den, liselerimizden mezun olan çocuklarımız Türkiye'nin en iyi üniversitelerini her zaman kazandılar yani.
Evet.
İyi yerlere geldiler. Ama son dönemlerde eğitimimizde biraz aksamalar, düşüklükler olmaya başladı. Biraz sıkıntılarımız var o konuda.
Sebep?
Sebebi Türkiye'nin genel şartlarında aramak lazım.
Genel eğitim politikası diyebilir miyiz?
Politikalarda aramak lazım. Anadolu liselerinin işlevsiz hale getirilmesi, devlet normal liseleri de işlevlerini tam yapamamak durumda kalmalarından dolayı eğitim sistemimizde bence büyük aksaklıklar var.
Evet. Şimdi burada Ahmet Erman da ikide bir arayıp duruyor.
Evet.
Annemin adı verilecekti diyor. Onun o isimlerle Eğitim Vakfı mı ilgileniyor?
Şimdi onlar benim bildiğim kadarıyla
Protokol yapmış.
valilik ve kaymakamlıkla Ahmet Bey protokol yapmış.
Hı hı.
O kısım onlar o tarafı ilgilendiriyor.
Arayıp duruyor. Benim annemin adı verilecekti falan deyip duruyor yani.
Biliyorsun Ahmet benim de akrabam yani.
Akraban akraban.
Akrabam tabii.
<laughs> Neyse size de söylüyordur.
Tabii.
Ya gerçekten şurada Erdemir'e, Akın Tatoğlu'na, Ahmet Erman'a.
Tabii. Evet. Evet. Herkesin katkıları doğrultusunda bir isimler verilecektir büyük ihtimalle.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim. Bunu herkes bilsin. Oktay abi şu inşaatlar başladı. Her gün buradasın ya.
Buradayım.
Her gün buradasın abi.
Buradayım.
Yani gönüllü, Herhangi bir karşılık beklemeden.
Gelmediğim bir iki gün oluyor değil mi?
Ya o <laughs> yani bunu kim yapar abi?
<laughs> Arada sırada.
Şimdi yani peki sana ya herkes kim yapar abi ya?
Niye? Herkes yapar ha.
Sen burada gönlünü vermişsin. Ereğli her şeyinde ismin var. Bunu da kamuoyu bilsin. Bir de şey soracağım. Buraya gelip giden var mı abi?
Pek gelip giden yok. Kaymakamımız aşağı yukarı her hafta. Bu arada her gün uğruyor.
Kaymakam geliyor. İyi, güzel.
Kaymakam geliyor. Geçen gün ben burada yoktum. Dekan, üniversiteden bir dekan ve buradaki dekanımız ve rektör yardımcısı gelmiş zannediyorum. Ama bize haber verilmedi. Haberimiz olmadı yani.
Buradaki dekan turizm. Ha, hangi dekan?
Bilmiyorum hangisi olduğunu bilmiyorum.
Ha. Başka böyle şehir eşrafından falan merak edip partilerden, milletvekillerinden gelen giden var mı ya?
Şu ana kadar yok. Ama bir yerde olacaktır.
Açılışa.
Yok. Olacaktır muhakkak.
Ya sen çok kibarsın. <laughs> Vallahi.
Olacak.
<laughs>
Ama milletvekillerimiz şimdi biz Eğitim Vakfı olarak vergi muafiyeti almaya çalışıyoruz. Tüm işlemlerimizi tamamladık.
Hmm.
Gelirler Müdürlüğü'ne müracaatımızı yaptık. İki milletvekilimiz de orada ilgileniyor.
İki milletvekili eylemle şey mi?
Evet, Saffet Bey.
Saffet Bey mi?
İkisi de ilgileniyorlar yani.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim kendilerine.
Sağ olsun. <laughs> Sağ olsun.
Sağ olsun.
Evet.
Evet, yani son aşamaya geldik. Şimdi bu aydan itibaren ince inşaata başlıyoruz. Önce mekanik ve elektrik altyapılarını, sonra sıvaları, doğramaları falan yavaş yavaş başlıyoruz.
Ha. Toplam kaç bin metrekare alan ve inşaat?
Şimdi burada inşaat alanı aşağı yukarı 18-21 metrekare ama metrekare alana vurduğunuzda aşağı yukarı 16-17 bin metrekare kullanılacak alan.
Evet. Evet. Kullanacak alan. Ne zaman biter?
Çünkü biz inşaat alanı olarak temeli de sayıyoruz, bir de çatıyı da sayıyoruz.
Tabii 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 tabii. Abi ne dünya, ne beton gitti buraya ya.
İyi, tabii tabii.
Ne beton gitti ya.
Aşağı yukarı 1000 tona yakın demir gitti.
Evet.
Betonu hesaplamadık da ama kıstasları elimizde hepsi.
Tamam.
Hepsi faturalı. Bütün harcamalarımız 3 onaydan geçip yapılıyor.
Evet.
Kontrolünü işin kontrollüğünü da Zonguldak Özel İdare Müdürlüğü yapıyor.
Biliyorum. Ama başında üniversite almadı değil mi buranın şeyini?
Ama almadı. Ama onlar da bize güvendikleri için pek gelmiyorlar bu ara.
Oktay Demiroğlu var nasıl olsa.
Başlangıçta geldiler.
<laughs>
Gördüler inşaatı nasıl yaptığımızı, nerelere dikkat ettiğimizi.
Evet. Öyle oldu.
Tamam abi, fotoğrafını çek gönder yeter diyorlar.
Evet. Peki bitişle ilgili falan bir tarih var mı?
Vallahi şu anda yok, para durumumuza göre, şeye göre. Hedefimiz tabii önümüzdeki yıla yetiştirmek bunu da.
Hocam şey yeni fakülte ve bu rektör biliyorsun fakülteden falan bize şey gösteriyor.
Bu yıl yetişmez de.
Soğuk su için gibi bir ifadeler kullanıyor. Yani yeni fakülte vermezse yapmayın binayı ya.
Aşarız.
Ha?
Aşarız.
Aşarız değil mi? Siyaset aşar.
Ereğli olarak her şey aşılır.
Evet. İnşallah millet
Ereğli hep birlikte olduğumuz müddetçe biz bazı şeyleri aşarız.
yani orada siyaset devreye girmeli yani.
Çünkü Zonguldak'tan bize hiçbir şey verilmediği halde biz iki tane, üç tane fakülteyi buraya binalarını yapıp